Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. E, sefalar getirdiniz. Bugün de şimdi kış aylarına giriyoruz. E, havalar aniden soğudu, birdenbire ısınıyor, terliyoruz ve e, en büyük şikayetlerden biri de öksürük ve öksürüğe sebep olan bazı sebe- nedenler ve de öksürük en önemli sebeplerinden biri biliyorsunuz akut olabiliyor, kronik olabiliyor. Akut bronşit dediğimiz, işte çocuklarda gördüğümüz, gençlerde gördüğümüz herhangi bir yabancı toksinin vücuda girmesi, yabancı zehirin vücuda girmesi veya üst solunum yollarından virüs girmesi akut bronşiti yapıyor. Bu en çok viral sebeplerle oluyor. Viral sebeplerin de biliyorsunuz vücuda giriş yolu ağız ve burun boğaz yoludur. Üst solunum yollarıdır. Bu viral, bilhassa bu aylarda viral olarak virüslerin vücudumuza girmemesi için ağzımızı burnumuzu her zaman söylüyoruz, kristal kaya tuzu suyuyla bol bol yıkayacağız. Kristal kaya tuzuyla bol bol gargara yapacağız. İngiliz karbonatıyla bol bol gar- gargara yapacağız. Çünkü ağzımız, burnumuz, boğazımız aynen gümrük kapısı gibi virüslere vize vermemesi lazım. Bu vizeyi önlemek de bizim elimizde. Çok kalabalık yerlerden uzak duracağız. Temiz havada, açık havada dolaşacağız. Yaz demeyeceğiz, kış demeyeceğiz, ateşim çıktı demeyeceğiz. Temiz havada, açık havada dolaşacağız. Ee, açık hava faktörü diye, Open Air Factor, O E O diye çok önemli bir çalışma var ve bu çalışmalar yürüyor. Yani açık havada uzun süre kalanlarda hastalık hiç olmuyor, çok az oluyor. Bu çok önemli. Bunu unutmayalım. Ee, Kronik bronşit dediğimizde tabii en başta zehir solumayla ve bu zehirlerin de en başında tabii ki sigara solumayla geliyor. İşte dumanların solumasıyla geliyor. Her zaman söylüyoruz, deterjanların, çamaşır sularının, zehirlerinin, ilaç böceklerinin, efendim vücudumuza soktuğumuz, sıktığımız sivrisinek ilaçlarının, bütün bu grubundan bahsediyorum. Bütün bunlar da e, tabii ki akciğerlere girdiği zaman akciğerlerimizdeki hücrelerimizi bozuyor ve uzun süre bu bir kronik bronşit olayı oluyor ki bunun da en ileri safhası K O A H oluyor ve amfizem oluyor. En önemli sebeplerden biri de hakikaten alerjidir, alerjidir, alerjidir. İşte bu nedenle çevresel toksinler çok önemli. Hakikaten bağışıklık sistemimizin güçlenmesi çok önemli. Çünkü çevresel toksinlerden e, arınmamız yüzde yüz olmasına imkan yok. Çok dikkatli olursak ancak e, azaltabiliriz. Fakat havamız da toksik, suyumuz da toksik, yiyeceklerimiz de toksik ve de e, Kullandığımız o süs malzemeleri de, yani kozmetik dediğimiz e, kozmetik malzemeleri de vücuda emildiği için hepsi toksik, hücrelerimizi temelden bozuyor. Tabii hücrelerin bozulmasının en önemli sebeplerinden biri de tabii ki şeker. Şekeri bir daha söylemek istiyorum. Son yapılan bir çalışma gösterdi ki şeker kanda, şeker hastası olmak şart değil. Yükseldiği zaman e, bilin ki hücrelerimizde bulunan kök hücrelerini bozuyor. Yani kök hücrelerini bozan şeker. Bu şekerler de dışta, dışarıda yediğimiz hazır yiyeceklerdeki mısır şurubu şekeri ve suni şeker denilen aspartam ve de şekerli, gazlı içecekler. İşte senelerden beri artık dilimizde tüy bitti. Bütün bunlar vücudun bağışıklık sistemini çökertince kronik bronşit yerleşiyor. Kronik bronşit devam ediyor. Kronik bronşit geçer mi? Geçer. Önce hafifler, sonra geçer. En önemli eksikliklerden biri de e, bunun D vitamini eksikliğidir. Akciğer hastalıklarında D vitamini çok önemlidir. Akciğer ve de bronşit hastalarında en önemli e, maddelerden biri de önleyen, rahatlatan maddelerden biri de Lugol solüsyonu dediğimiz iyottur efendim. İyot vücuda girdiği zaman hakikaten e, akciğerlerimiz de toparlar, nefesimizi de iyi alırız. O halde sigara en büyük zehirdir. Buruna çekilen diğer bütün ilaçlar en büyük zehirdir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Evlerde kullanılan fısfıslar nanopartiküllerle akciğere giriyor. Evlerde bir de ilaç olarak verilen fısfıslar var ya, onlar da nanopartikül olduğu için akciğerlerimizi bozuyor efendim. Demedi demeyin, kendinize iyi bakın. Açık hava çok önemli. Temiz hava solumak çok önemli. Bunu unutmayalım. Hareket çok önemli. Yaz geliyor, hareketsiz kalmayacağız. Dışarı çıkacağız. Ya de, e, kar demeyeceğiz, kış demeyeceğiz, yağmur demeyeceğiz. Dışarıda vakit geçireceğiz. Çocuklarımıza da temiz hava aldıracağız. Ev havaları bilin dışarıdaki havadan çok daha kirli. Çok daha kötü. Bunu her zaman söylüyoruz. Bir daha söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim.